Akçakoca Balıkçı Barınağı Kooperatif Başkanı Mustafa Karakaş, iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç avlanma sezonunun çok bereketli geçtiğini belirterek özellikle palamudu bol bir sezon yaşadıklarını söyledi.
iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonu balıkçılar için, geleneksel kıyı balıkçıları için olsun, e, gırgır avcıları için olsun kötü bir sezon olmadı. E, hava şartları çok iyi gitmedi bu sene, kış aylarında özellikle, hele hele son zamanlarda. Ama genel anlamda e, iyi bir sezondu. E, kazasız belasız bir sezon bitirdik. Hayırlısıyla yarın e, gece on iki itibariyle tam e, umumi yasak başlıyor. Ondan sonra tekrar kıyıda e, geleneksel kıyı balıkçılığı, kıyı avcılığı devam edecektir. Deniz salyangozu, işte havaların ısınmasıyla beraber deniz salyangozu avcılığı olsun. İşte kıyı balıkçılığında istavrit, barbun gibi e, balıklar tekrar, tabii havaların ısınmasıyla birlikte tezgahlarda tekrar yerini alacaktır. Yani kazasız belasız hayırlısıyla e, kötü sayılmayacak bir sezonu bitirmiş olduk. Ya şimdi bunu e, totalde hamsicilik olmadı ama üç gün, üç dört gün civarında bir hamsicilik oldu bölgemizde. Bu üç dört günlük e, zaman içerisinde de e, yirmi yirmi beş kamyon kadar bir e, hamsi sevkiyatı yapabildik. Lakin e, Palamut'ta çok ciddi oranda bir palamut avcılığı oldu. E, gerek kıyı balıkçılarımız, gerek gırgırlarımız e, çok ciddi oranda balıklar tuttu. Yani hala e, depolardan tezgahlara, soğuk hava depolarından tezgahlara palamut gelip satılmakta, tekrar satışa sunulmakta. E, hamsi, e, mezgit olsun, barbun olsun, kalkan olsun, özellikle kalkan da çok ciddi miktarda bir kalkancılık oldu bu sene. Evet. Ama trol avcılığında oldu tabii ki bu da. Yani istavrit e, ciddi oranda oldu. Mezgit iyiydi, barbun iyiydi. Ama tabii fiyatlar yüksekti. Bu da maliyetle alakalı, yakıt fiyatlarıyla alakalı, ağ fiyatlarıyla alakalı bir e, durum söz konusu oldu. Fiyatlar yüksekti. E, ama e, dediğim gibi iyi bir avcılıktı yani. E, bölgede de e, balık satışında hiçbir sıkıntı olmadı. Çünkü dediğiniz gibi Ankara İstanbul'un tam ortasında bir yer. E, balık satışında hiçbir sorun yaşamadık ki yaşamıyoruz da.
Yani iyi bir sezondu diyebiliriz. E, balık fiyatları konusunda zaten Ramazan ayı itibariyle bir stabil durumda şu anda balık fiyatları. E, lakin kültür balıkları yerini almaya başlayacaktır tezgahlarda e, bu yasakla birlikte. İşte çupra, levrek, somon, alabalık gibi balıklar e, tezgahlarda yerini alacaktır ama tabii kıyı balıkçılığı destekli olacaktır ama çok da fazla, çünkü alım gücüyle de alakalı bir durum, e, tüketimle de alakalı bir durum. E, çok da fazla yükseleceğini düşünmüyorum. Şu anki fiyatlar e, sabit kalacaktır diye düşünüyorum yani.
Peki.
Hamsi mi kaldı? Ha, uzman yanında ya, bana sorma. Uzman burada, uzmana sor.
Diyor.
Balık sezonumuz e, bu sene çok bereketliydi. Palamut adına söyleyebilirim. Palamutlarımız çok iyi sezon geçirdik. E, hamsi sezonumuz çok olmadı. Bunda palamutun bol olmasından kaynaklandı.
Evet.
Yani hamsi yedi diyebiliriz. Şu anda e, zaten sezonumuza az kaldı bitmesine. Üç, bir hafta bir şey kaldı. Diğer e, mezgit, barbun e, balıkları da genel olarak şu anda e, hala devam ediyor.
Evet. Ne kadar fiyatlar sizce?
Fiyatlarımız e, mezgitin bugün altmış lira, barbun yüz lira, e, istavrit elli lira fiyatlarında. Yani fiyatlarımız şu an Ramazan dolayısıyla da gayet mükemmel ve e, düşük fiyatlarda.
Kalkan balığı mesela
Kalkan balığın kilosu üç yüz, üç yüz elli, dört yüz.
daha önce daha yüksekti değil mi?
Tabii daha önceden beş yüz altı yüz lira civarındaydı. Ramazan dolayısıyla e, şu anda fiyatlarımız düşmüş zamanda.
Peki.